Son dönemde ifsat çalışmaları, yani toplumun değerlerini örseleyen, gençliği hedef alan faaliyetlerde fazlasıyla artış yaşanıyor. Halkın değerleriyle çatışan söz konusu faaliyetler özellikle de Doğu ve Güneydoğu illerinde yapılıyor. Başta Diyarbakır olmak üzere bölge şehirlerinin pilot iller seçildiği yorumları da yapılıyor. Tabii eleştirilerin odağındaki etkinlikler fazlasıyla tepki çekiyor. Çünkü Diyarbakır'ın kadim tarihi mekanlarında defile yaptırılması da eleştirilerin odağında yer aldı. Peygamberler ve sahabeler şehri Diyarbakır'ın kadim surları mankenler için adeta podyuma dönüştürüldü.
Neden Gaziantep? Neden Batman? Ve neden Diyarbakır? Son yıllarda Doğu ve Güneydoğu illerinde öyle etkinlikler yapılıyor ki bölge halkının inanç ve kültürel değerleri adeta örselenmek isteniyor. Gençlik etkinlikleri adı altında yapılan konserler gibi daha birçok tepki çeken eylem yapılıyor. Ramazan ayında bu mübarek ayın ruhuna aykırı eğlence programları tertipleniyor. Hem de bunu Gaziantep Büyükşehir Belediyesi organize ediyor. Burada kalsa iyi, ancak ardından Batman geliyor. Ramazan'ın manevi esintisi hala hissediliyorken Batman'a cinsel sapkınlıkların Türkiye'deki ikonu konser vermek için çağrılıyor. Burada da kalsa iyi, fakat daha Batman'daki tepki çeken konsere eleştiriler sürerken sıraya Diyarbakır alınıyor. Peygamberler ve sahabeler şehri Diyarbakır'ın içi sızlıyor. Dile gelip de konuşamıyor. Onlarca medeniyete ev sahipliği yapmış, kadim bir tarihi bünyesinde barındıran Diyarbakır, ifsat projeleriyle hedef alınıyor. Hangi üst aklın organize ettiği belli olmasa da güçlü bir ifsat hareketinin başlatıldığı görülüyor. Diyarbakır'ın tarihi mekanları Türkiye'nin sözde en ünlü mankenlerinin podyumu haline getiriliyor. On Gözlü Köprü, Cemil Paşa Konağı ve Keçi Burcu'ndan bu mankenlerin defile yapması tepkileri de beraberinde getiriyor. Diyarbakır'da çekilen defileye o kadar büyük bir önem atfedilmiş ki organizatörler bu defilenin 50 ülke televizyonlarında yayınlanacağını belirtiyor. Diyarbakır kamuoyunun kentin ruhuna aykırı bulduğu bu defile bir moda firması tarafından yapıldı. Ancak her şeyden önce sorulan soruysa buna kimin izin verdiği oldu. İslami kimliği, inancına olan bağlılığı ve kültürel değerlerine olan aidiyetiyle bilinen Diyarbakır şehrinde böylesi bir organizasyonun asıl amacı sorgulanıyor.
Soru şu, yüzlerce sahabenin meftun olduğu bir şehirde, İslam erlerinin fethettiği surların sırtında onlarca mankenin defile yapmasına kim izin verdi? Ya da soru şöyle sorulabilir. Manevi olarak güçlü bir tarihe sahip Diyarbakır'da, kentin kadim mekanlarında inanç ve kültürel değerlerle bağdaşmayan etkinliklere kimler izin veriyor?